Boyundaki omuriliğin geçtiği kanalda kireçlenirse, boyundaki omurilik sıkıştığı zaman hastadaki ilk belirti denge bozukluğudur. Yürürken sağa sola doğru yalpalamaya başlar. Bazen sarhoşlar gibi yürümeye başlar bu hastalar ve kendilerinden önce yanlarında yürüyenler hisseder. Üstüme üstüme yürüyorsun derler bu tip hastalara ve bu tip hastaların vakit kaybetmeden bir beyin cerrahına başvurmaları lazım. Bunlarda da gene omuriliğin geçtiği kanalın açılması, rahatlatılması gerekli. Bu boyunda kanal darlığı olduğu zaman ameliyatı enseden yapıyoruz. Enseden bir kesiyle girip oradan omurgaların arasını yine o kireçleri temizleyerek rahatlatıyoruz. Hastayı ertesi gün ayağa kaldırıp bir gün sonra da evine yollayabiliyoruz.